1975 senesinde Hababam Sınıfı filmini burada çektiğimiz zaman ben Ergun Sözen, o filmlerin aynı zamanda yardımcı yönetmeniydim ve karakter oyuncusu Çalışkan Boncuk rolündeydim. Şimdi Validebağ Gönüllüleriyle beraber aynı alanda tam 50 yıl sonra bir arada bulunmaktan son derece mutlu oldum. Ancak kalbimiz kırık ve büyük sıkıntılarımız var. Bizim o tarihte tam bir ormanlık alan, yeşil topraklar üzerinde bu ağaçlarla kucaklaşarak çektiğimiz filmin bugün anılarını sadece yarım yamalak paylaşabiliyoruz. Çünkü bu korunun korunması için büyük mücadele veren bu sivil toplum örgütlerine bilmiyorum ne kadar bugüne kadar destek olabildik. Ama ben emekli bir hukukçu olarak sonuna kadar onlarla beraberim. Eminim diğer Hababam sınıfını yaşayan bütün sanatçıları da sizleri aynı şekilde desteklemeye devam edecek.
Validebağ korudur, koru kalacak. Validebağ korudur, koru kalacak.
Validebağ korusun, koru kalacak. Validebağ korudur, koru kalacak.